Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya. Yine çık yoluma, aldın aklımı ah.
어? 어?
Dile benden sen ne istersen bir ömür varım ben yaşıyorum.
또 보네요? 야, 이렇게 보니까 또 반갑네. <laughs> 여기서 이래요? 아니, 나 여기 다 보는데.
Sensizliğin zorluğunu bir şey duydun mu?
왜 몰랐지?
Fark ettin mi yokluğumu yar?
아, 그래서 처음 봤을 때부터 나 직원이구나.
Yine çık
저기요.
네.
yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen bir ömür hazırım.
자기요? 나 여기 진짜 자주 오는데. 우린 뭐 단골 서비스라 그러나?
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
나 진짜 자주 오는데.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
아니, 그 아직 입도 안 되는.
Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya.
얘기하기 싫어져.
Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
저한테 말 좀 그만 시켜주셨으면 좋겠는데요, 손님.
아이, 왜 그래요? 우리 보니까 딱 인연인 것 같은데.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım?
제발 좀 쌩 까주시겠어요, 손님?
Ayran içtik, ayrı düştük.
전 손님이랑 말 섞는 것 자체가 싫거든요, 손님.
Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda
그렇게까지 이쁘진 않아요.
네?
meleği.
뭐야? 저인가?
난 의학과 1, 2학번 노진우. 내가 오빠 같아 보니까 말 놔도 되지?
이봐요.
넌 몇 학번인데? 이름은?
야! 유아리! 선아야.
친절한 친구분 덕에 이름 알아버렸네. 유하리.
Bir ben yaşıyorum sensizliğin zorluğunu, bir şey duydun mu?
어머, 근데 이분은 누구셔? 아무것도 아니야.
Fark ettin mi yokluğumu ya?
뭐야 이거? 내가 뭐 해주고 싶다고 같이 가니?
Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen bir ömür hazırım.
지금 시대가 어느 때인데.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım?
피곤하게 굴지 말고 숙제 좀 하자.
Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya.
그만해. 그만 그거
Beni özletme.
Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
이야, 소문대로 잘생겼네.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım?
자, 인사들 나눠야지. 이쪽은 노진우, 일명 노이, 그리고 이쪽은
Ayran içtik, ayrı düştük.
알아요. 유아리.
Gülmek istedi şu kara bahtım ya.
야, 우리 진짜 운명인가 보다. 그치?
둘이 아는 사이?
Beni özletme.
아니요, 아니에요.
Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
그냥 오다 가다 몇 번 본 사이예요.
Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya. Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür varım ben yaşıyorum. Sensizliğin zorluğunu bir şey
유아리.
오빠 왔어?
duydun mu?
뭐 하고 있었어?
Fark ettin mi yokluğumu yar?
그냥 멍 때리기?
Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
모르겠네. 그 인간이 나한테 얘기하고 다니진 않으니까.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük.
왜? 뭐 할 말 있어?
Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme.
벌써 12년이나 지났으니.
Hadi artık aşk yolun küçücük sevda
기억나.
어?
meleğim.
이제 다 기억나. 그냥 너무 갑작스럽기도 하고 내가 알던 그 사람이 맞나 싶기도 하고. 죄송합니다.
괜찮습니다. 그냥 두세요.
진짜 죄송해요. 영희. 이렇게 다
Bir ben yaşıyorum sensizliğin zorluğunu, bir şey duydun mu?
고마워요.
Fark ettin mi yokluğumu ya?
지금 나한테 고맙다고 한 거야?
Yine çık yoluma, aldın aklımı ah.
웬일이래? 맨날 개무시하더니.
고마운 건 고마운 거니까요.
Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım.
그러니까 말이야, 오빠 너 보면 설렌단 말이야.
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
나 미안해. 난 아직도 그 생각.
아니야.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
İçtik, ayrı düştük, gülmek istedi şu kara bahtım.